Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Bu ayki Başak Burçlarımızın falında bakalım neler çıkmış. Sevgili Başaklar, detaycı, titiz. Bu arada Başak Burçlarının genel özellikleriyle ilgili video yaptım. Onu da izleyebilirsiniz kanalımdan. Bakalım falımızda neler çıkmış. Şöyle açıyorum, siz de görün iyice diye. Çeviriyorum öncelikle. Böyle herkes görebilsin diye genellikle aydınlıkta çekiyorum. Yorumlara yazarsanız ben böyle çok net görün diye inanın zorlanıyorum böyle. <laughs> Yani kolum ağrıyor, bir yandan falı görmeye çalışıyorum ama bir yandan da çekmeye çalışıyorum sizler net bir şekilde görün diye. Hani görün ki hep birlikte yorumlayalım. Gerçekten ne görüyorsam onu yorumluyorum. Öylesine konuşmuyorum, anlatmıyorum. Hani sizin şansınıza, sizin niyetinize ne çıktıysa hani onu siz de görün istiyorum. Şöyle çevirdim zaten hani net bir şekilde görün diye tekrardan. Bakın bu ay içerisinde şurada iki kişi böyle kumru gibi baş başa gelmiş ama gizli bir kıyıda köşede buluşma durumu var. Böyle gizli bir aşk söz konusu. Etrafınızda yaşanan bir gizli aşkı bu ay ayyuka çıktığını görebilirsiniz. Ya da gizli bir aşka başlayabilirsiniz. Hani bu kötü manada gizli, yasak bir aşk değil. Şu anda herkese söylemek istemediğiniz bir ilişkin içerisine girebilirsiniz. Zaman içerisinde herkese söyleyelim diyebileceğiniz bir ilişki olabilir bu. Ya da etrafınızda birilerinin gizli bir aşk yaşadığını öğrenebilirsiniz bu ay. Böyle çünkü o kişiler böyle biraz kaçamak, biraz daha böyle kapalı alanlarda, biraz daha gözlerden uzak bir yerde böyle baş başa vermişler bir aşk var. Bir aşkın, gizli bir aşkın ortaya çıktığını öğrenebilirsiniz. Bu ay içerisinde bakalım başka neler çıkmış. Bu demin böyle bir türbe gibiydi. Böyle bir şey gibiydi. Bir şey için böyle çok dilekte bulunabilirsiniz. Hani böyle bir türbeye gidip dua edebilirsiniz gibiydi. Ama bakın sonra da bu bir cenin pozisyonunda bebeğe de dönüştü. Sanki böyle etrafınızda biri bebek için çok duada bulunuyorsa, çok dua ediyorsa bir bebek haberi alabilirsiniz. Sonradan bu şey böyle bir cenin pozisyonunda bebeğe de dönüştü. Bebekle ilgili güzel bir haber alınabilir. Temiz bir, ferah bir haber alabilirsiniz. Bakın böyle iki gözünü çıkmış burada bir insan. Biraz üzgün bir ifade var sanki. Herhangi bir şey konusunda böyle canınızı üzebilir, kendinize bir şey dert edinebilirsiniz. Sanki böyle hani ağlamaklı bir şekilde gözlerden uzak biraz sessiz kalıp böyle derdinizi dinleyip kendinizi yalnız böyle bir köşeye çekip inzivaya çekilmek isteyebilirsiniz daha doğrusu. Ama genel olarak böyle ikili ilişkilerde sorunlarınız varsa Çok büyük problemler yaratmayıp biraz içinize atıp böyle daha çözüm odaklı olacaksınız. Böyle baş başa geldiğinizde böyle bakın iki kişi yine burada konuşuyor ama temiz sonuçlar çıkacak. Biraz böyle ferahlayacaksınız. Belki de bu kendinizi çekme olayı şöyledir. Başak burçları eleştiriyi çok sever. Siz çünkü aşırı dürüst insanlarsınız. Yalanı hiç sevmezsiniz. Yalanı da anında yakalarsınız. Ondan sonra karşı tarafın yanlışını çok çabuk görebilirsiniz. Hatalarını çok çabuk görebilirsiniz. O kadar yani pratik bir zekanız var ki, o kadar böyle mükemmel detaycısınız ki hemen fark ediyorsunuz. Birçok insanın fark etmediği çoğu şeyi siz fark edebiliyorsunuz ama biraz da böyle dilinizi tutamıyorsunuz. Söylemeyi de seviyor genelde Başak Burçları. Eleştiriyi seviyor. Hani kötü manada böyle laf sokmak gibi asla böyle bir derdiniz yok. Hani ona laf sokayım, onun canını acıtayım manasına değil. Sadece gördüğünüz şeyleri eleştiri şeklinde anlatabiliyorsunuz ve karşı tarafı üzebiliyorsunuz. Belki bu ay biraz işte içinize atacaksınız gördüğünüz yanlışları, dile getirmeyeceksiniz ve biraz daha böyle ilişkiler anlamında daha pozitif yaklaşacaksınız. Varsa sorunlarınızı öteleyeceksiniz. Biraz daha pozitif olmaya çalışacaksınız. Biraz daha sorunları görmezden gelmeye çalışacaksınız. Bu da size iyi gelecek biraz. Bakın şöyle bir yılan gibi böyle bir şey çıkmış. Sürüngen bir hayvan ama dışarıya doğru gidiyor. Böyle etrafınızda iyi niyetli olmayan bir insan varmış da bu ay o kişi uzaklaşıyor ya da siz bu kişiyi uzaklaştırabilirsiniz. Hayatınızda böyle varlığıyla aslında sizi huzursuz eden, rahatsız eden, iyi gibi gözüken ama aslında iyi olmayan böyle yılan gibi bir insan var ve bu insan artık hayatınızdan çıkacak. Çünkü bence siz yine bunun farkına varacaksınız. Çünkü Başak Burçları dediğim gibi kaçmaz gözünden. Siz hayatınızdaki yanlış insanları, yalancıları çok çabuk fark edebilirsiniz ve bence bir insana yol verebilirsiniz. İşte hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Bu arkadaşınız olabilir, akrabalarınızdan biri bile olabilir. Siz dürüstlükten yanasınız. Hayatınızdan çıkartıverirsiniz. Yani kardeşiniz bile olsa saygı çerçevesinde görüşürsünüz ama gerçek anlamında böyle içinizden, hayatınızdan çıkartırsınız o kişiyi. Çünkü sevmediğiniz bir şey, yalan dolan, böyle yanlışlar. Bu yanlış yapan insanı hayatınızdan çıkartıp ona büyük ihtimalle bir yol vereceksiniz. Böyle bir süreçten geçebilirsiniz. Şurada da böyle çok güçlü bir insan çıkmış. Arkasında bir kişi daha. Böyle yaşadığınız herhangi bir olayda birine arkanızı döneceksiniz. Belki de bu olayla alakalı o kişi arkanızdan gelecek ama bu bence bu başka. Bu çünkü kötü biriydi. Bu başka bir olay ya da siz başka birinin arkasından gidebilirsiniz. Yani birisi haklı ve güçlü olacak ama tavır olarak sadece arkasına dönecek. Diğer kişi haksızlığını, yanlışını fark edecek ve ondan özür dileyip arkasından gelecek. Hani yaşadığınız hayat Yani yaşadığınız olaylara göre siz değerlendirin. Bir hayat, bir ilişkinizde, bir arkadaşınızla, eşinizle olabilir, herhangi biriyle, aileden biriyle olabilir. İkili ilişkilerinizde böyle bir sorun yaşanacak. Öbür kişi böyle hayatınızdan çıkmayacak ama böyle arkasını dönecek, bir küslük, bir dargınlık olacak. Sanki diğer kişi de haksızlık yaptığının farkına varacak ve ondan özür dileyecek. Böyle bir küçük bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Başak Burçları zaten bir hata yaptıysa inanılmaz çabuk fark edersiniz. Yaptığınız hataları da çok çabuk farkına varıyorsunuz ve dürüst ve net insanlar olduğunuz için siz karşı tarafa ya haksızdım, özür dilerim diyebilecek insanlarsınız. Bir sorun yaşarsanız bilerek zaten yapmamışsınızdır yanlışı. Yaptıysanız da arkasından gidip ben özür dilerim diyebilecek insanlarsınız. Böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Ya da size karşı bir yanlış olan biri olursa bu sefer de siz ona arkanızı dönüp tavır yaptığınız bir noktada o sizden özür dileyebilir. Böyle bir ilişkiler anlamında bir sorun yaşayabilirsiniz. Sonradan düzelecek bir şekilde. Bakalım başka neler çıkmış bu taraflarda. Yani şurada şöyle bir kuş gibi bir şey var. Yani böyle bir şey dudaklarıyla başka birini besliyor sanki. Hani böyle kuşlar yavrularını besler ya, ya da böyle bir şey. Siz herhangi bir konuda birine çok büyük destek vereceksiniz, besleyeceksiniz. Yani zaten Başak Burçları inanılmaz çalışkan, inanılmaz özverili, etrafındaki insanlara inanılmaz artılar katan insanlarsınız. Çünkü siz çalışmak için dünyaya gelmişsiniz adeta ama ailenizdeki ve sevdiklerinizin işleriyle de o kadar çok ilgilisiniz ki onun hayatlarını da çok kolaylaştırıyorsunuz. Sizin yaptığınız eleştiriler bile karşı tarafa, eğer ki karşınızdaki aklı başında biri ise bu eleştirileri ciddiye alırsa, benim yanlışım da buymuş deyip hani alınganlık yapmak yerine düzeltme yoluna giderse inanın daha o mutlu olur ve onun için daha iyi olur. Çünkü siz kötü niyetle eleştirmediğiniz sürece, ki öyle yapmıyorsunuz, iyi niyetle eleştirdiğiniz için genelde hatalarını söylüyorsunuz. O hataları düzeltirse karşınızdakinin hayatı mükemmel olur zaten. Siz bence birini çok fazlasıyla besleyeceksiniz. Yani böyle maddi ya da manevi açıdan böyle destek verip besleyeceksiniz. Ya da psikolojik olarak çok fazlasıyla onun yanında olacaksınız. Böyle çok özveride bulunduğunuz bir ay, sanki böyle kumru gibi, kuş gibi besliyorsunuz onu. Yani bunu maddi olarak da manevi olarak da yorumlayabiliriz. Bir kişiye çok fazlasıyla faydanız olacak. Ona destek vereceksiniz. İkili ilişkilerinizde sanki böyle arkadaşınıza, iş ortamında olabilir, normal arkadaş ortamınızda olabilir, ailenizde olabilir ya da partnerinize, eşinize ya da çocuklarınıza olabilir ama çok fazlasıyla özveride bulunduğunuz bir ay, böyle resmen onu kuş gibi besliyorsunuz. Onun ihtiyacı her neyse o konuda ona destek çıkıyorsunuz sürekli. Böyle onun hayatını sanki onun adına planlıyorsunuz, onun adına güzelleştiriyorsunuz, onun adına kararlar alıyorsunuz.
Böyle hayatınızda böyle çok düşündüğünüz, sahip çıktığınız bir insan çıkmış. Tekrardan bu ay onun için çok şeyler çabalayacaksınız ama bu onu çok iyiye götürecek, ona çok iyi gelecek ama ona yardım etmek size de iyi gelecek. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Zaten siz seviyorsunuz. Sevdiğiniz insanlara yardım etmek sizin en çok sevdiğiniz şey. Genel anlamıyla bu fincanımızda temiz çıkmış her şey. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Tabağımızda neler var? Bakın şurada böyle bir kaplumbağa gibi. Sanki kaplumbağa ayaklarının üzerinde çıkmış, ayaklarını çıkartmış ve yürüyüşe geçmiş. Bir değişiklik söz konusu olabilir hayatınızda. Kaplumbağa yer değişikliği söz konusudur kaplumbağanın çıkması falda. Hani böyle bir evinizi değiştirebilirsiniz, evinizle ilgili bir değişiklik yapabilirsiniz. İş değişikliğiniz olabilir, şehir değişikliği, ülke değişikliği ama böyle kalkıp artık böyle bir silkelenip olduğunuzdan farklı bir duruma geçirebilirsiniz hayatınızı. Bunun için de sanki çabalayacaksınız. Zaten her şeyiniz planlı büyük ihtimalle sizin. Planladığınız bir şey artık yol alacak. Böyle ayaklanmış planlarınız artık yavaş yavaş hayata geçtiğini göreceksiniz bu ay içerisinde. İstediğiniz her neyse değişimle ilgili onun ilk temelleri atılabilir, planları yapılabilir. Güzel bir başlangıç olabilir ama böyle kalkıp artık o değişikliklerle ilgili özellikle mekan değişikliği de olacak. Yani yaptığınız değişikliğin sonucu da mekan değişikliği özellikle. Çünkü kaplumbağa görünce ev değişikliği gibi bulunduğunuz ortamı değiştirmeniz anlamına geliyor. Arkadaş çevresi de olabilir. Bulunduğunuz ortamı artık biraz değiştirip farklı bir ortama gireceksiniz. Sanki bu planladığınız, istediğiniz bir şey ve bu ay kalkacak artık bu kaplumbağa böyle artık yer değiştirmek için adım atacak. Güzel, ferah bir dönem olacak bu sizin için. Bakalım başka. 3 tane yolunuz çıkmış. Ya siz <laughs> Başak Burcu'sunuz ya, bakın yollar bile düzgün çıkmış. Normalde böyle karma karışık çıkar ya, siz düzeni seversiniz ya, tertibi, böyle o yollar bile sizin için sanki düzgün çıkmış. Çok enteresan. Ama planladığınız yollar olacak bunlar. Yani böyle sürpriz, spontan değil de çok fazla spontan şeylerden çok hoşlanmıyorsunuz bence. Yine planladığınız şekilde böyle gittiğiniz yerler olacak. Uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Gitmek istediğiniz yerlere gidebilirsiniz ama planlanmış böyle yolculuklarınız çıkmış. Çok da güzel olacak sizin için. Bakın burada bir kuş var sanki. Bir kuş havalanmış gelmek istiyor. Haber var ama bir iple tutulmuş buraya. Yani Size gelmek üzere olan bir haber var. Yani gelmek istiyor aslında ama bu kişinin gelmesini ya da bu kişinin haberinin gelmesini engelleyen, onu tutan bir şey var. Siz hayatınıza göre yorumlayın. Burada bir haberiniz var. Beklediğiniz haber, dört gözle beklediğiniz biri de olabilir bu. Ama gelemiyor. Yani onu tutan bir şey var orada. Yani ama yüreği, aklı sizde, böyle kuş uçup kuş olup uçmak istiyor şu an. Böyle kanatlarını açmış ama bakın iple tutulu. Hatta tutulduğu noktada da başka insan ya da insanlar var. Yani o topluluktan, o ortamdan, oradan çıkıp gelemiyor. Belki bir süresi vardır, belki zamanı vardır ama emin olun ki aklı yüreği sizde ya da sizin için olması gereken bir haber gelecek. Belki de zamanı vardır. O yüzden bu şekilde çıkmış. Haberiniz ama hala böyle gelmemiş. Biraz vakti var sanırım. Onun haricinde temiz çıkmış. Hani böyle bir sıkıntı, dert, tasa çıkmamış. Umarım güzel olur. Umarım hayatınızı yine planlayabildiğiniz güzel bir ay olur. Sizler zaten çok çalışkansınız, çok disiplinlisiniz, çok detaycısınız. Hayatınızı isterseniz inanın bakın Başak Burçları yeter ki karar versin bir şeyi yapmak istemeye. Elde edemeyeceğiniz şey yok. İstediğiniz şeylere odaklanın. İnanılmaz zekisiniz. Planlayın ve her şeye yavaş yavaş adım adım ulaşabilirsiniz. Ben inanıyorum Başak Burçları'nın her şeyi elde edebileceğine. Umarım istediğinizden çok daha güzel bir ay geçer. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.
Sevgili Burç TV takipçileri, yorumlarınız benim için çok önemli. Yorum yaparsanız videolarımın altına çok sevinirim. Ben de ona göre şekillendirebilirim belki istediğinize göre kanalımı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız burcunuzla ilgili burç yorumlarını da izleyebilirsiniz. Tarotlarımızı da izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.